Merhaba Şirine. Kızım, ne yapıyorsun burada? Bu köprü çok tehlikeli. Üstünde bir sürü çukur var bu köprünün. Bu köprüden geçerken dikkatli olmalısın. Şirin Baba, bu köprüden geçeceğim. Evime gideceğim. Biliyorsun, köye gitmek için bu en kestirme yol. Kızım, kestirmek demek güvenli demek değil ki. Güvenli yoldan gitmek daha önemli. Ama Şirin Baba, çok vaktim yok. Akşam parti var. Parti için süslenmem lazım. Kızım, parti için süslen ama bu köprüden geçemezsen, tellere takılırsan, çukurlardan düşersen partiye hiç yetişemezsin. Ah, bir ses, bir ses. Kızım saklan, bir ses geldi.
La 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 la. Şirinlerin köyü nerede acaba? Şirinleri bir bulsam. Ah, onları bir bulsam. Azman, kokla bakayım yavrum. Şirinleri kokusunu alabilecek misin?
Miau miau miau.
Ha? Bir şirin kokusu. Azman, hemen o şirinleri yakalamamız lazım. Şirinleri yakalayacağız, zengin olacağız. Karnımız doyacak. Oley oley. Aa, burada bir köprü var. Bu köprüden mi geçmeliyiz Azman?
Miau miau. Gördün mü kızım? Sana ne demiştim? Bu köprü hiç güvenli değil. Karşıda Gargamel var. Dua edelim de bizi bulmasınlar.
Azman, hadi yavrum, köprüden çıkmamız lazım. Şirinlerin sesini duyabiliyorum. Lay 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 lay. Aa, nasıl bir köprü bu ya? Her yerde çukur var. Dikkatli ol Azman. Düşmememiz lazım. Aman diyeyim, sakın düşme. Aa! Azman, kafam çukura sıkıştı. Azman, imdat, kimse yok mu beni duyacak?
Of, Gargamel, Gargamel.